sekiz milyar dolar paranın kaynağı o mudur? Ben böyle bir iddiada bulunamam. Kılıçdaroğlu böyle bir iddiada bulunuyorsa biraz daha somut konuşması lazım. Şimdi bu iddiayı destekleyen başka bir şey var. Türkiye kara para konusunda kara liste, gri listeye alınmış vaziyette. Bu tehlikeli bir durumdur. Bu hoş İngiltere'de gri listede de bu gri liste ileride daha da ileri bir safhaya gelirse çok büyük sıkıntı çıkartır. Çünkü Türkiye resmi e, sistemin içinde ciddi bir döviz darboğazına girmek üzere. Bu kaçınılmaz bir şekilde Türkiye'nin önüne geliyor. Nereden geldiğinin de delili yine hazine kaynaklarından söyleyelim. Daha bu hafta hazine dolar bazında yüzde onla borçlandı. Yüzde on. Dünyada böyle bir faiz yok. Dolarda yüzde on faiz, yüzde on faizle borçlandı. Bu e, resmi faiz yüzde on olduğu zaman komisyon vesaireyle beraber yüzde on ikiye geldiğini hesap etmek lazım. Hoş bizim bankalar hala ne akıla hizmet, Türkiye'deki dolar mevduata yüzde dört beşten fazla faiz vermiyorlar ama dışarıdan böyle bir borçlanma içindeler. Bir üçüncü konu, pek tabii Ukrayna ve Rusya savaşının etkisi var. Oradan gelen bir para var. Onun için e, burada yapılması gereken Merkez Bankası'nın senelerdir ısrarla atılmasına rağmen net hata diye gösterdiği e, kalemin, ki şimdi o zamanlar bir iki milyar dolardı, şimdi yirmi sekiz milyar dolara çıktı. Bunun hangi kaynaktan geldiğini e, daha açıklar bir e, çalışma içine girmesi şart. E, muhtemelen şeyden de para geliyor. Bu Ruslardan para geldiği muhakkak. Ukrayna'dan para geldiği muhakkak. Etraftaki ülkelerden de bir miktar para geldiği e, muhakkak ama uyuşturucu parası gelmiyor demek de maalesef imkansız. Şunu sorayım ben. Şeye bir soru sorayım Süleyman Soylu'ya. Çıkıp şeyden bahsettiniz. Muazzam miktarlar yakaladığınızı söylediniz. Güzel. Ondan sonra da yayıyorsunuz böyle şeyin masanın üzerine. İşte metafinler, kokainler, eroinler, onlar bunlar. Güzel. Bunların parası nerede? Ben İçişleri Bakanı'na bir soru soruyorum. Yakaladığınız adamların bu ticaretten kazandıkları para nerede? Bu basit soru hiç bugüne kadar sorulmadı. Ben bu sorunun cevabını bekliyorum Süleyman Soylu'dan.